Biraderler Futbol'dan herkes yorumlarda belirtiyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Abi ne oldu, kaleciyle ilgili video çek, kaleciyle ilgili. Herkes kaleciliğimi merak ediyor. Bugün de kaleci olmaya karar verdim.
Evet.
Zafer.
Bir günde kaleci olabilecek misin?
Aynen. Bir günde değil aslında, şöyle bir içerik. Zafer bana ilk başta on tane şut çekecek. Bir kaleciliğimizi test edeceğiz. Daha önce kesinlikle kalecilik yapmadım. Yani kalecilikle ilgili herhangi bir bilgim yok. Zafer bana on tane şut çekecek. O şutlara verdiğim reaksiyonları hep birlikte göreceğiz. Daha sonra Zafer bana yüz tane şut çekecek. yüz şut çektikten sonra, yani kaleyi bulan yüz şut diyelim ona. Avuta giden sayılmıyor.
Tabii. Aynen.
Kaleyi bulan yüz şut çektikten sonra tekrar on şutluk bir test yapacağım kendime. Bakalım kaleciliğim ne kadar gelişmiş olacak. Kalecilikle ilgili herhangi bir yeteneğim yok. Bir meziyetim olduğuna inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
E sen bayağıdır beni tanıyorsun.
<laughs> Abimsin çünkü.
Yani e, kalecilikle ilgili herhangi bir şey gördün mü bugüne kadar?
<laughs> Yok, görmedim.
Yok. <laughs> Bakalım yüz şutta nasıl reaksiyonlar göstereceğim. Kaleci içeriklerinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya kaç like isteyelim? üç bin. En az.
üç bin. Tamam.
En az üç bin.
üç bin.
En az üç bin like istiyorum. üç bin like geldiğinde kaleci içeriklerine devam edeceğiz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Vakit kaybetmeyelim.
Videoya geçelim.
Başlayalım.
Biraderler futbolu.
Biraderler futbolu. Evet arkadaşlar, önce Zafer bana on tane köşelere şut çekecek. Kaleciliğimi test edeceğiz. Bakalım topları tutabiliyor muyum? Atlayabiliyor muyum? Reflekslerim nasıl? Hepsini göreceğiz. Şu eldivenleri giyeyim. Hatta eldivenleri biraz ıslatayım mı? Ne diyorsun? İlk o şutu görelim.
O zaman
Nasıl reaksiyon gösteriyorum? <laughs> Gol mü?
gol.
Ama atlamamı gördün mü? Ona nasıl atlayayım ya? <coughs> Sağ tarafım daha zayıf. Öyle gözüküyor. Ya arkadaş. <laughs> Bu avuta gider dedim ya.
Ya bunu alma şansım yok ki.
Ronaldo! Bunu vuracağım bile alamazdım.
Bunu sadece izlerim. Ana kollarım ağrıdı. Yapacak bir şey yok.
Ya onu da kurtar be. <laughs>
Evet. yüz şuta başlıyoruz. Kaleyi bulan yüz şut. Ne tür reaksiyonlar göstereceğim. Hep birlikte göreceğiz. Ah!
Bravo.
Güzel. Ah! Ah!
Ama onu...
Kaleyi bulan hepsini sayacağım. İsterse kötü olsun. Ay, lan. Hadi be. Ah!
Bravo.
Ah! Hadi be.
Bravo.
Ah!
<laughs> Güzel.
Oh! Ona hiçbir şey yapamazdım ya.
O tarafın çok zayıf.
Hadi be. Ah!
Bravo. Üf.
Olamaz. Ah! Ah! Oh!
Bravo.
Ah! Hadi be.
Ah be. Bak kessen tutmuştun işte bunu.
Bu var ya, bunu uçabilen gerçekten tebrik ediyorum ya. Şu kalecilikte uçan arkadaşları tebrik ediyorum.
Allah.
Ana çıkacak zannettim. Hadi be! Elimden kaçtı ya.
Güzel.
Uf! Hadi be! Bu tamamen boyla alakalı. Oh!
Ah.
Oh!
Geç gösterince benim de şeyim bozuldu.
Hadi be.
Bravo be.
Kalecileri gerçekten tebrik ediyorum. Hani niye atlamadın, niye tutmadın, niye uçmadın? Her zaman kızıyoruz, ediyoruz, eleştiriyoruz. Kardeşim bu atlamak çok zor iş. Ben daha atlayamadım yani. Ayaklarımı yerden kesip havada uçup yere düşemedim. Çok yorucu. Aşırı yorucu.
İyi uçmadı bari.
Oo.
Bravo be.
Hadi be. Avuta gidiyor.
İyi de sen de ya.
Olamaz. Ya kayıyor, kayıyor. Oh. Hadi be. Oo. Hadi be. Birebir. Ah. Hadi be. Ah!
Bravo.
Woo!
Bravo sana.
Ah! Olamaz. Ah! Hadi be.
Hadi be. Hayır. Gol.
Hadi be. Ah! Hadi be. Arkadaş ya.
Aa.
Huu. Güzel.
Anastasios. Bakasetas.
Girdi mi be?
Bir de.
Oha! <laughs> Aslında atlardım be.
Ah.
Böyle çıkabilir bak.
Ha.
Never break, ah. fight, never quit, do it right, play the game, ah. win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, ah. grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, ah. the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat.
İyiydi aslında.
You'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill.
İyiyim iyiyim, vallahi iyi geliştim. Biraz daha korkmuyorum şimdi.
Bravo.
Hadi be! Hadi be! Ah!
Bravo.
Woo! Gerçekten gelişime inanıyorum. Karşı karşıya. Ah!
They hate, but they know it's cap. I ain't
Ah! <laughs> Çok iyi lan.
Güzel.
Ben iyi atladığımı düşünüyorum.
Benim.
on tane kaleye bulan şutun onunu da kurtaracağına inanıyorum. Bir kere önce kendine inanman lazım ve ben kendime inanıyorum. Hadi bakalım.
And make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Bravo.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Hadi be! Ona yapacak hiçbir şey. Ah!
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Bu neydi be?
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Ah! Yoruldum.
Now that I've been put through, I never got anyone's help.
Ah!
Do it all myself.
Woo! Ah. Ha. Arkadaşlar gerçekten bittim. Yani çok zor. Şu an kalçalarım ağrıyor, kollarım ağrıyor, avuç içlerim ağrıyor, her yerim ağrıyor. Ama gelişti mi gelişmedi mi buna siz karar vereceksiniz yorumlarda. Ben yüz şutun sonunda yani yüzde olarak ne kadar geliştim derim kendime.
on üzerinden kaç gelir?
Şöyle söyleyeyim. En başta yani yüz şuttan önce kendime yüz üzerinden yüzde kaç veririm? Ee, yüzde yirmi veririm. Hani yirmi de var da sonuçta toplar uçabiliyorum.
He, tamam.
Şu anda da seviyemi yüzde elli beş altmışlara çıkarttığıma inanıyorum. Gerçekten yüzde altmışa çıkarttığıma inanıyorum.
Ee, olmazsa bu seriyi bir daha çekerim. Çünkü çok heves ettim, çok eğlendim. Takipçilerimiz de bu seriyi beğenirse bir kez daha çekerim. O zaman da daha çok geliştirmiş olurum. Çekmek isterim yani ben. O yüzden kaç bin like istemiştik?
üç.
üç bin. üç bin like gelirse ikinci seriye başlıyoruz. Hatta bu seride Zafer'i de Haktan'ı da görmek istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.